Bunlar ne cinsi bunlar? Hangi cins?
Hint horozu.
Hint?
Evet.
Arkadaşlar bunlar Hint horozu. Maşallah. <laughs> Kavgacı.
Isınmış bunlar.
He, ısınıyorlar şimdi. <laughs>
Zaten bunların özelliği kavgadır ha.
Değil mi?
He.
Bunlar kavga için yaratılmıştır arkadaşlar. Hint horozları işte böyle kavga ediyorlar. Ben de ilk defa görüyorum aslında. Bak hele bak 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 bak. <laughs> Birbirini itiyorlar baksana.
Tamam.
Dur biraz gitsin. 4-5 dakika olması lazım.
Değil mi? 10 dakika da çekmiş zaten. Zaten bunların bir dövüşü yani yarım saati buluyor neredeyse.
Allah Allah.
Tabii.
Yani bunlar tam yarım saat dövüşebiliyorlarmış. Ben 5 dakika bir videoya çekeceğim.
Horozun direncini yükselsen yani bir saati de buluyor.
He, ilaç falan mı verirsen yoksa?
Ya ilaç, herhangi mesela vitamin.
He, vitamin şeyleri verirsen değil mi?
Aynen.
Bak bak bak. Sence hangisi daha şey?
Valla bence bu sarısı biraz eli daha sert.
Değil mi? Daha sert sarısı.
Diğer siyahını daha sağlam bekliyorum ama şu an sarısı önde gidiyor. Bence kırmızısı daha başarılı.
Bakalım hangisi başaracak arkadaşlar.
Ama belli olacak.
Bence kırmızısı daha başarılı.
Bu kırmızı sanki ona şey yapamıyor. He.
Kırmızısı biraz ona göre daha ince duruyor ha.
Değil mi?
O diğeri biraz daha üstünde.
Kırmızı kafasını kanadının arkasına koyuyor ha.
Aynen. O
Kanadının arkasından sırtına vuruyor ha.
Bak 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 bak.
O şekil mola veriyor ha.
Kendini nasıl savunmaya verdi? Mola veriyor. Herhalde yoruldu.
Dinleniyor.
Savunma yapıyor o şekil ha.
Evet.
Kafasını saklıyor.
Kafasını sakladı. Yani diğer horoz vurmasın diye.
Bak.
Bak.
Sırtına vuracak şimdi.
Kafasını kanadının altına soktu. Savunmaya geçti yani. Ama yine de kurtulamadı. Yine de kurtulamadı. Ha bak şöyle aynen buradan daha çok iyi çekiliyor. Süper oldu.
Bak o siyahın annesine daha çok emek verdim ama bak bu sarısı sanki daha güzel gözüküyor.
Değil mi? Aleykümselam, biz ne yapalım? Valla horoz izliyoruz. Hint horozları izliyoruz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba abi.
Hoş geldin.
Horozları değişti.
Kimin kimindir?
Sen bu tarafa geç, güneşi kaybet.
Biri abim Menaf'ın, <laughs> diğeri de benimdir.
Aynen öyle dur. Menaf güneşi kaybet. Menaf gel yanında dur.
Böyle.
Güneşi kaybettim. Horozların üstüne
Ha, dur öyle dur. Öyle. Yok bu tarafa. Tamam öyle dur. Böyle daha net çekiliyor. Evet yine savunmaya geçti siyahı.
Kaybeden ne oluyor? Ha?
Yine savunmaya geçti.
İkisi de evden kaybederse bir şey kaybolmuyor.
<laughs>
Eyvallah söz bravo. Bir kere şu.
Bir kere şu mu?
Nasıl?
Vallahi.
Bu rahmetli.
Bir kere şu mu zaten miri miri zayıf çok iyi havaydı.
Ya bak şimdi
Bir cevap seyri Menaf şu an ya şey gotada.
bakalım savunma nasıl yapıyorlar. Evet arkadaşlar bu siyahı yine savunmaya geçti. Dinleniyor herhalde. Maalesef.
İkisi de pes etmek üzere ama uğruna yediremiyorlar, kaçmıyorlar.
Aynen. Yani pes etmiyorlar.
Aynen.
Ama o siyahı daha çok savunma yapıyor. Kırmızıya göre daha çok savunmaya geçiyor.
Aynen.
Abi birkaç saniye duruyor, dinleniyor, sonra saldırıyor bak.
Hemen boş anını bulunca yapıştırıyor.
Aynen. Yani bu Hint horozları iki tane yan yana koymayın arkadaşlar. Birbirlerini öldüresiye kavga ediyorlar.
Kesinlikle.
Ya birisi ölecek ya da bunlar durmayacaklar. Bunların şeyleri böyledir.
Yani damarı sağlam olursa kaçma yok bunlarda.
Yani ama kırma olmayacak arkadaşlar. Bunlar oRjinal Hint horozları, kırma falan değil.
Aynen. Şu an sarısı belki kamerada bu diğer normal horozlara gibi gözüküyor ama o sarısı şu an ballıdır ismi.
Değil mi?
O da oRjinal horozu ama ballı onun çeşidi.
Evet, ballı şeylerin, evet, tohumdan.
Ballı tohumundan, o diğeri zaten Arap. Urfa'dan gel.
Arap'la ballı tohumu kavga ediyorlar. İkisi de Hint horozlarıdır arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar burada sona erdiriyoruz. Çünkü horozlar yoruldu. Biz de kıyamıyoruz onlara aslında.
Evet.
Birinde ayıracağız maalesef. İyi seyirciler arkadaşlar.